Herkese merhaba, ben Şaziment, kanalıma hoş geldiniz. Şazi ile Yap'ın bu bölümünde isimli makrome anahtarlık nasıl yapılır onu anlatacağım. Malzemelerden bahsederek hemen başlamak istiyorum. E, harfli boncuklara ve anahtarlık ucuna ihtiyacımız olacak. Bir de iplerin uçlarını boncuklardan e, rahat geçirmek için bant kullanacağım. İp olarak ben iki milimetrelik tek burgu taranabilir makrome ipi kullanıyorum. Toplamda dört adet yüz otuz santimlik ip kullanacağım. Bir de püskül kısmını bağlamak için otuz santimlik bir ipe ihtiyacım olacak. Öncelikle yüz otuz santimlik iplerin her bir ucunu bantlıyorum. Çünkü boncuklardan geçirirken ipler açılıyor ve geçirmesi zorlaşıyor. İpleri bantladıktan sonra e, anahtarlık ucumu alıyorum. Şimdi iplerimi anahtarlık ucuma düğümleyeceğim. E, ipi bu şekilde ortadan ikiye katlıyorum. E, daha sonra katladığım yerden tutarak anahtarlık ucunun e, arasından geçiriyorum. Geçirdikten sonra oluşan halkanın içerisinden e, sarkan ipleri geçiriyorum ve bu şekilde başlangıç düğümü atıyorum. Diğer üç ipimi de aynı şekilde anahtarlık ucuna düğümlüyorum. Siz eğer makrome yapmaya yeni başladıysanız temel makrome düğüm tekniklerini anlattığım videoyu izleyip detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Şimdi e, modelimi oluşturacağım. Bunun için anahtarlık ucumu e, masama iyice sabitliyorum. En soldaki iki ipi ve en sağdaki iki ipi e, kenara ayırıyorum. Ortadaki dört iple çalışacağım. E, kare düğüm atacağız ilk önce. Bunun için soldaki ve sağdaki iplerle çalışıyorum. Ortadaki iki ipim sabit kalıyor. Soldaki ipi ortadaki iki ipin üzerine bu şekilde kavislendiriyorum. Sağdaki ipi üzerine alıyorum ve daha sonra aynı ipi hepsinin altından geçiriyorum. Oluşturduğum kavisin içerisinden de geçirip yukarıya doğru kaydırarak kare düğümün ilk aşamasını bitiriyorum.
Daha sonra aynı işlemi sağ taraftaki ip için gerçekleştiriyorum. Ortadaki iki ipin üzerine kavislendiriyorum. Soldaki ipi üzerine atıyorum. Daha sonra hepsinin altından geçiriyorum. Kavislendirdiğim yerin içerisinden de çekerek yukarıya doğru kaydırıyorum ve kare düğümümü bu şekilde bitiriyorum. Şimdi iplerimi dört dört olacak şekilde ortadan ikiye ayırıyorum. Sarma düğüm atacağım. En soldaki ipimi e, tam ortaya, aşağıya çapraz bir biçimde sabit tutuyorum. Diğer üç ipi bu ipe sarma düğüm atacağım. Öncelikle ipimi sabit tuttuğum ipin üzerinden atıyorum. E, daha sonra arasından geçiriyorum. Yukarıya doğru kaydırıp sıkıştırarak düğümümü atıyorum. Her ipi ikişer defa düğümlüyorum. Bu yüzden bu ipi bir daha düğüm atıyorum. Üzerinden atıyorum. Arasından geçirip yukarıya doğru kaydırıp sıkıştırıyorum ve sarma düğümümü oluşturmuş oluyorum. Şimdi diğer ip, iki ipimi de aynı şekilde düğümlüyorum. En ortaya geldikten sonra bu sefer en sağdaki ipi ortaya e, çapraz bir biçimde sabit tutup diğer iplerimi bu sabit tuttuğum ipin üzerinden sarma düğüm atıyorum. Sabit tuttuğum ipin üzerinden atıp arasından geçiriyorum. Yukarıya doğru kaydırıp sıkıştırıyorum. Yine her ipimi ikişer defa düğümlüyorum. En ortaya geldiğimde sabit tuttuğum ipi bırakmıyorum. Ee, diğer ortadaki ipimi alıp bu ipi bir defa düğümlüyorum. Daha sonra aynı işlemi bir kez daha uyguluyorum. Bu sefer en ortadaki iki ipi birleştirirken iki düğüm atıyorum.
İplerimi yine dörderli olarak ikiye ayırıyorum ve birer tane kare düğüm atıyorum. Daha sonra ortadaki iki ipe ilk harfimi geçiriyorum. Geçirdikten sonra yine yukarıdaki sarma düğüm işleminin aynısını gerçekleştiriyorum. Tam ortaya gelecek şekilde soldan ve sağdan sarma düğümlerimi atıyorum. En ortaya geldiğimde de iki ipi yine iki düğüm atarak birleştiriyorum. Sonra yine ipleri dörderli ayırarak birer tane kare düğüm atıyorum. Kare düğümleri atarken çok sıkmıyorum. O arada birazcık boşluk kalacak şekilde atıyorum kare düğümlerimi. Aslında bir önceki işlemin aynısını gerçekleştiriyorum. Yine ortadaki iki ipime ikinci harfimi geçiriyorum. Aynı şekilde yukarıdaki gibi yine sarma düğümümü atıyorum. Bu şekilde e, isim veya yazacağınız yazı kaç harfli ise e, o kadar devam ettirmeniz gerekiyor bu işlemi. Benim ismim, e, yazacağım isim e, altı harfli. Bu yüzden altı defa aynı işlemi gerçekleştiriyorum.
Son harfe geldiğimde, e, sarma düğümü bir kez daha tekrarlayıp o şekilde anahtarlığımı bitiriyorum. Sonra yaklaşık otuz santimetrelik bir ip alıyorum ve ucu yukarıda kalacak şekilde yerleştiriyorum. E, bu şekilde altta bir halka oluşturduktan sonra yukarıdan başlayıp aşağıya doğru doluyorum. Biraz doladıktan sonra bu ipi o halkanın içerisinden geçiriyorum. Ee, sonra yukarıda kalan ipi yukarıya doğru çekiyorum. E, o sardığımız yerin ortasına gelene kadar çektikten sonra, e, fazla kalan uçlarını kesiyorum. Bu şekilde püskülü oluşturduktan sonra, e, yaklaşık beş santim olacak şekilde iplerimi kesiyorum ve anahtarlığımı bitiriyorum. Evet, isimli makrome anahtarlığın yapılışı bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi unutmayın. Ee, herhangi bir sorunuz olursa da aşağıda yorumlarda bana sorabilirsiniz. Kanalıma abone olup bana destek olursanız da çok sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki projede görüşmek üzere. Hoşça kalın.